Evet, kısa bir anlatım olacak ama bu pesimizm hakkında bir video çekmek demiştim öncesinde. Bugüne nasip oldu. Pesimizm aslında kötümserlik akımının bir diğer ismi diyebiliriz. Ve gerçekten acayip kötü bir akım. Yani şöyle söyleyeyim, kafayı yedirtir bu akım. Her şeyin kötü sonla biteceğini iddia ederler. Ve pesimizmde hayatı anlamlandırmak acının varlığıyla gerçekleşir. Acı var, işkence var, ölümler var, yangınlar var, katliamlar var, tecavüzler var, var oğlu var. Bu kadar kötülükler iyiliklerin üstüne çıkıyorsa belki de hayatın gayesi saf kötülüktür. Çünkü burada aldığım lezzetler bir gün bitecek. Yani işin sonucunda hedefimde iyiliklerin üstüne çıkan bir kötülüğün olduğunu görüyorum. Dolayısıyla pesimizm akımına sahip bir adam şöyle bir soru aldığında, nasıl bir soru? Yarısı suya dolu bir bardağa bakalım mesela. Burada ne görüyorsun dediğinde yarısı dolu bir su bardağı görüyorum demez. Yarısı boş bir bardak görüyorum der. İşin hep kötü tarafına odaklanır. Yani annem beni seviyor. Ama bunu da yine prolaktin hormonuna verir. Bu kadar yiyecekler, içecekler benim için dediğinde hayır, sen onlar var ki sen buradasın. Diğer tarafına bakar. Hiç orayı umursamaz yani. Onlar olduğu için sen buradasın der. Yani sen olduğun için onlar oraya otomatikman getirtildi de senin hizmetine sokulan bir şey yok der. Acımasız bir dünya anlayışında, doğal seçilimin eziciliği altında kötülüğün galip geleceğini, güçlünün zayıfı ezeceğini ve her şeyin yoklukla biteceğini iddia eden bir akımdır pesimizm. O şekilde daha sonrasında da nihilizm hakkında konuşuruz. Sofistailer dediğimiz, sofistler dediğimiz çeteler. Bunlara da bakacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Buna devam etmek istiyorum.